Kirazın derisinin altında kiraz, narın içinde nar, benim yüreğimde boylu boyunca memleketim var. Canıma ciğerime dek işlemiş canıma ciğerime sapına kadar. Elma dalından uzağa düşmez. Ne yana gitsem nafile. Memleketin hali gözümden gitmez. Bin bir yerimden bağlanmışım Bundan ötesine aklım ermez Yerliyim yerli olmasına İlmik ilmik damar damar Yerliyim bir dilim Trabzon peyniri Bir avuç tiftik Bir çimdik çavdar Bir tutam şile bezi gibi dişimden tırnağıma kadar. Ressamım, yurdumun taşından toprağından sürüp gelir nakışlarım. Taşıma toprağıma toz konduranın alnını karışlarım. Şairim şair olmasına, canım kurban şiirin gerçeğine hasına, içerisine insan kokusu sinmiş mısralara vurgunum. Bıçak gibi kemiğe dayansın yeter. Eğri büğrü, kör topal, kabulüm, şairim. Zifiri karanlıkta gelse şiirin hası, ayak seslerinden tanırım. Ne zaman bir köy türküsü duysam, şairliğimden utanırım. şairin. Şiirin gerçeğini köy türkülerimizde bulmuşum. Türkülerle yummuş yıkanmış dilim, onlarla ağlamış, onlarla gülmüşüm. Hey hey, yine de hey hey, salınsın türküler bir uçtan uca. Allah hepsinde varım. Onlar kadar sahici, onlar kadar gerçek, insancasına, erkekçesine... bana bir bardak su dercesine, bir türkü söylemeden gidersem yanarım. Ah bu türküler. Türkülerimiz ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz. Türkülerde tüter dağ dağ yayla yayla köyümüz, köylümüz, memleketimiz. Ah bu türküler. Köy türküleri dilimizin tuzu biberi. Memleket ahvalini onlardan sor. Kitaplarda değil, türkülerde ara yemeni. Öleni, kalanı, gidip gelmeyeni. Ben türkülerden aldım haberi. <laughs> köy türküleri. Mis gibi insan kokar, mis gibi toprak, hilesiz, hurdasız, çırılçıplak. Dişisi dişi, erkeği erkek, kaşı kaş, gözü göz, yarası yara, bıçağı bıçak. Ah bu türküler, köy türküleri. Karanlık kuyularda açılmış çiçekler gibi, kiminin reyhasından geçilmez, kimi zehir, kimi zemberek gibi. türküler, köy türküleri. Olgun bir karpuz gibi yarılır içim, kan damlar ucundan mürekkep değil, İşte söz, işte ses, işte biçim. Uzun kavak gıcım gıcım gıcılar, iliklerine kadar işlemiş sızı, artık iflah olmaz kavak ağacı. Bu türkünün yüreğinde sancı var. Ah bu türküler, köy türküleri. Ne düzeni belli, ne yazanı. Altlarında imza yok ama içlerinde yürek var. Cennet misali sevişen, cehennemler gibi dövüşen, bir çocuk gibi gülüp mağaralar gibi inleyen. Nasıl unutur, nasıl ömründe bir defa Kazım'ın türküsünü